Ahzab otuz dört ve Nisa otuz ikinci ayeti birlikte okursak kadın Kuran'a göre çalışabilir mi? Nisa otuz dörtte geçimi temin etmek erkeğe mi verilmiştir? Şu an çalışma kararı vermek üzereyim. altı yıl Arapça öğrendim. Kuran tefsiri, Kuran'ı tefsiriyle bitirdim. Önüme iyi bir iş imkanı geldi. Veteriner hekimim. Et kombinasında on kasabın başında olacağım. Caiz mi?
E şimdi kadının çalışmasını yasaklayan hiçbir hüküm yok. Kur'an-ı Kerim'de de, Peygamberimizin hadislerinde de. Hatta Peygamberimizin eşi Zeynep, rivayetlere göre deri işiyle uğraşır. Deri işler götürür pazarda satardı. Onun için onun biraz geliri olduğundan işte bal almıştı. Duymuşsunuzdur. Peygamberimiz onu ziyaret ettiği zaman şerbet yapıp ona içiriyordu. Diğer eşleri kıskandılar. Ondan dolayı bir tak işte şeyin e, Mücadele suresi miydi? Bir suresin bir bir surenin inmesine sebep olmuştu. Tahrim. Aha tamam. Ha, Tahrim suresi, evet. Tahrim suresi, evet. Lime tuharrimu ma ahallallahu lek. Yani kadınların çalışmasını yasaklayan herhangi bir hüküm yok. O yalnız şu var. İslam kadını çalışmak zorunda bırakmıyor. Çalışmasını yasaklamıyor ama çalışmak zorunda bırakmıyor. Geçimini eşine vererek kadının evinde diğer konularda daha rahat hareket etmesini sağlıyor. O kadar. Yoksa çalışmayı yasaklayan herhangi bir hüküm yok.